Evet, doğal bir şekilde yetişen güzel çiçekler. Şeyin ismini bilmiyorum ama Şırnak Güçlükonak yolunda. Harika bir manzara. Evet, muhteşem doğasıyla Dicle Nehri. Alodino Kasrı. Dicle Vadisi. Çok güzel gerçekten. Dicle Vadisi. Şöyle Dicle Nehri'nin berrak suları. Gerçekten bir doğa harikası. Gürül gürül akıyor. Evet, Dicle Nehri kıyısında Arizona kertenkelesi. Nesli tükenmiş. Helal. Bizi görünce kaçtı. <laughs> Evet, muhteşem manzarasıyla Dicle Nehri gerçekten mis gibi. Çok büyük, çok temiz ve meşhur tarihi Alodino Kasrı, Dicle Vadisi. Çok güzel bir manzara gerçekten. Küçük bir deniz gibi. Berrak, tertemiz.